Herkese yeniden, yeniden merhaba arkadaşlar. Evet, ne kadar uzun zaman oldu ee, sizinle birlikte değilim. Ama çok özledim. Ee, şimdi çekmediğim süre zarfında evet, e, belki onu çekecek gücüm yok. Onu hissediyorum kendimde. Hem mental olarak hem de fiziksel olarak. Ama e, inanın aklım hep buradaydı ve burayı çekmediğimde mutsuzdum yani. Ama tabii ki de elimden gelmeyen sebeplerden dolayı bazı şeyler e, olmuyor. Olmadı da zaten. E, neyse zaten onları konuşacağız. Arkadaşlar gerçekten çok özlemişim. Bu şekilde konuşmayı dahi çok özlemişim. Biraz açı kötü. Hatta biraz değil. Bence açım baya baya kötü. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü şu an dışarısı inanılmaz sıcak. Benim iş yerimde daha klima yok. Ama e, şimdilik böyle pervane gibi bir şey aldım. E, idare ediyor ama inanılmaz sıcak bir gün. Şu an az önce hava durumuna baktım. kırk iki derece gösteriyor. Tabii hissedilen çok çok farklı. Ee, sıcaklıkta zaten iş yapmak, bir şeyler yapmak çok zor şu an burada. Nem oranı çok yüksek Antakya'da biliyorsunuz. Neyse, e, aklıma geldi. Dedim ki açı da kötü olsa, e, sıcak da olsa çekeceğim. Çünkü e, hani erteledikçe erteleniyor ve bir türlü bu e, şey kırılmıyor. Şeytanın bacağını kırmak istedim. Ve sizinle sohbet etmek istedim. Özledim sizinle konuşmayı aslında bir nevi. Şimdi öncelikle benim sıkıntılarımdan biri YouTube'la alakalı bazı prosedürleri yapamıyorum. E, çünkü bin abone oldum. bin abone olduğunuzda YouTube'da bazı sınırlar açılmış oluyor ama bir türlü onu yapamıyorum. O da benim biraz hevesimi kırdı. Hani sorun burada maddi boyut değil de hani onu bir türlü becerememe aslında. Her neyse sonrasında onu yapamadım. O süre zarfında zaten onu yapmakla uğraşırken bazı sorunlarla karşılaştım. Gelelim sorunlara. Şimdi şöyle, bunu takip edenleriniz vardır beni. Ama bunu takip edenler sosyal medyada da takip ediyor bence. Genelde ediyor diye biliyorum. Etmiyorsanız da şuraya hesabımı bırakıyorum. Ederseniz sevinirim. Neyse, çünkü orada daha aktif oluyorsun. Orada daha günlük oluyor. Burada biraz daha hani farklı oluyor. Berat'la boşandık. Evet.
Söylerken bile biraz e, acıtıyor ama e, boşandık. Sonrasında e, biz yirmi sekiz Şubat'ta boşandık. Yani davayı e, on dokuz Şubat'ta açtık ve yirmi sekiz Şubat'ta boşandık arkadaşlar. Çok kısa bir sürede boşandık. on beşinde karar verdik. on beş Şubat'ta buna karar verdik. Ee, direkt uyguladık. Yani öyle söyleyeyim. Neyse, ee, işte bundan iki hafta ve üç hafta önce de barıştık. Tekrardan birlikte olma kararı verdik. Çünkü e, bu süreç bizi o kadar çok yıprattı ki. Ama tabii e, bu sürecin bizi yıpratmasından da ziyade hani onu bir kenara bırakıyorum. Çünkü şöyle arkadaşlar, evlenmek de boşanmak da benim tercihim. E, ve bunun sonuçlarına katlanmak zorundayım açıkçası. Size hani şu, bunu bu şekilde söyleyebilirim. Ama mesela Kuzey e, ne bizim evlenmemizde bir payı var ne de boşanmamızda. E, o kadar masum ki hani bu süreçleri çok zor geçirdi e, çocuğumda yani. Neyse. E, çok zor bir beş ay, hani beş ay olacak neredeyse, beş ay atlattık. Ee, önce tamamen kararlıydık tabii ki de artık olmadığını ve anlaşamadığımızı, ekstra bazı depremden sonra bazı sebeplerden dolayı birbirimize olan sabrımızın kalmadığını net anladık. Ama e, bu dört beş aylık süre bizi o kadar yordu ki inanın böyle hmm, şey oldum yani. Evet boşandık ama hep böyle içimde ona söylemesem de gitgellerim oldu. Yani neden oldu böyle, işte nasıl bu şekilde oldu falan diye. Tabii bu arada da Kuzey inanılmaz bu sürece tepki verdi. Yani bizi yordu biraz. Ama tabii ki de e, ona elimden geldiğince yardım etmeye çalıştım. Sonrasında oturup birbirimizi dinlemeye başlayınca e, aslında birbirimizi sevdiğimizi ama hiç dinlemediğimizi ve e, bu süreçte bizi, yani kendi kendimizi, birbirimizi yorduğumuzu fark ettik. O şekilde oldu. E, ama ikimiz de bu yaptıklarımızdan ders çıkarttık ve biraz daha sağlam adımlarla galiba artık hayatımızı adım atıyoruz ve yaşıyoruz diyeyim. E, ya da yeni olduğu için bu şekilde hissediyorum. Ama şu anlık Berat'ta da kendimde de bir sürü değişiklikler görüyorum. Daha sakin, daha olumlu, daha ılımlı, daha çözüm odaklı. Aslında mesela eskiden olsa çıkmaza sokacağız. Çok sokuyorduk her şeyde kendimizi. Mesela ufak bir problem var ve biz onu o kadar büyütüyoruz ki çıkmaza giriyor yani. Ama şimdi mesela daha büyük bir problem olduğunda Berat da ben de daha sakiniz. Bu da beni mutlu ediyor açıkçası. Ee, Çok zor arkadaşlar. Şimdi bunu yaşayan, yaşayabilecek olan ve yaşamayı düşünen diyeyim ya da hani şöyle söyleyeyim. E, varsa böyle planlarınız, e, anlaşamadığınızı düşünüyorsanız, çocuk varsa özellikle, çocuk yoksa hayatına bakmak inanın daha kolay her açıdan. Çünkü bir yerde şurayı susturabiliyorsun, şurada bitiriyorsun. Ama asla çocuk e, buna izin vermiyor. Tabii ki de şunu demiyorum size. Hani her şey çok kötü. Karşınızda tamamen artık bitmiş bir şey var. Bunu gidin çözün demiyorum. Zaten bizim amacımız şuydu. Birbirimizde o ışığı gördüğümüz için bunu konuşuyoruz şu an. Hani düzeltme isteği gördük. Sonrasında çocuk için tabii ki de tamamen karar verdik. Arkadaşlar çocuk varsa ve düzeltebileceğiniz şeylerse, e, tekrardan altı çizerek söylüyorum. E, büyük şeyler yoksa, çözümlenebilecek şeylerse lütfen hayatınızı oturup bir tekrardan göz geçirin ve e, olur mu, olur muyu düşünün yani. Kendinizi dinleyin ya da bir hafta uzaklaşın birbirinizden. Ne yaşayacağınızı bir görün. Ee, hani şu anlamda söylüyorum. Hani yapabilir miyim'e bir bakın. Çünkü inanın o kadar basit değil ve bu durumda çocuklar çok etkileniyor. Yazık, hani çocuklar e, bence çok masum ve bunu ben yaşadığım için size bunu söyleyebiliyorum. Yani deneyimledim. İnanın o çocukların hiçbir suçu yok ve sizin yaşadığınız bu problemler onlara yansıdığında e, sizden çok onlar etkileniyor ve bunu anlayamıyorlar. Benim yani kendi açımdan o savaşın arasında, ikimizin birbirimize olan savaşı arasında Kuzey kaynayıp gitti. Ve bu beş aylık sürede, onun öncesi tabii ki de var şiddetli bir geçimsizlik. Kuzey çok e, agresif bir çocuk olmaya başladı. O şekilde tavsiye etmiyorum direkt gemi, hani gemileri baştan yakmayı. Biraz oturun, düzeltin, olur var mı? Sakince birbirinize zaman ayırın ya. Hani en kötü şartlarda birbirinize zaman ayırın. Bence e, en büyük problemlerden biri şu, e, şuradan çıkıyor. Zaman ayırmıyoruz birbirimize. Bu da bu da zamanla o, o şeyi öldürüyor. Hani sabrı, sevgiyi, saygıyı öldürüyor. E, mesela şu an e, hiçbir şey yapamadıysak, ikimiz de çalışıyoruz. Hiçbir şey yapamadıysak e, akşam oturduğumuzda bir kahvemizi içiyoruz ve o ara birbirimize iyi gelmeye çalışıyoruz. Bu da bize iyi geldiğini düşünüyorum. O şekilde bu süreç böyleydi. Ve bu süreç zarfında bir işe girdim. Olmadı. Kuzey o ara farklı tepkiler verdi benim çalışmama. Çünkü baba da yok. Anne de gidiyor işe. E, o yüzden işten çıktım. Bir ay çalışabildim sadece. Sonra nasip oldu. Küçük ufak bir ofis e, açtım kendime. E, bu team'i buradan işletiyorum. E, ofis tarzında küçücük bir yer ama ben e, hani mutluyum şu an bu şekilde. Hani evde yapmaktansa biraz daha e, artık e, Daha farklı kitlelere yani hitap edebiliyorum. Sadece online'dan değil yani. Gelip burada da deneyip alışveriş yapabilirsiniz. Ya da yapabiliyorsunuz. Ama e, tam böyle istediğim tarz değil tabii ki şu anlık. Allah nasip eder, gönlüme göre verir. İnşallah o da zamanla olur. E, butik hesabımı da buraya bırakıyorum. Takip etmek isterseniz. Takip etmeyenleriniz varsa hala. Burayı da bir gün beraber böyle düzenleriz tekrardan ürün geldiğinde falan. Size göstermek istiyorum. Ekstra konteynerdayım şu an. E, evim hala duruyor. E, duracak ama e, boşanma sürecinde Berat konteyner kendine ayarladı ve orada yaşadı. Orada kaldı. Oraya biraz böyle e, kafa dinleme yeri olarak bakıyoruz. E, sizinle orada da çekerim en yakın zamanda. Ama bir açıklama yapmak istedim. Hani geri döndüm videosu olarak. <laughs> E, sizleri çok özledim. Konuşmayı çok özlemişim ve belli oluyor bence. E, sürekli dışarı bakıyorum ya. Hani biri geliyor gibi oluyor. O şekilde arkadaşlar e, toparlayacağız. Her şey zamanla daha güzel olacak. Biraz daha kendimi iyi hissettiğim bir dönemdeyim şu aralar. E, o yüzden yansıtmak istiyorum buraya. Günlük vloglarda, işte artık böyle özel günlerde görüşürüz. Haftalık video atmaya çalışacağım tabii ki de. Burayı büyütmek istiyorum. Ama e, burayla alakalı bazı prosedürlerde sıkıntı yaşıyorum. Umarım yani başarabilirsem buraya da aktaracağım yani mesela o, o eşikler nasıl geçiliyor gibisinden. O şekilde. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. E, hayat kısa. İnanın ufak şeyleri takacak kadar hani bu hayat e, uzun değil ve o kadar önemli değil hiçbir konu. E, ufak şeyleri takmadan hayatınızı devam etmeyi tavsiye ediyorum. Hem kendime hem size. E, sizleri çok seviyorum tekrardan. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup bana destek olursanız da çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.